Selam Efelandliler, ben Efe. Bugün Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Bin kupalı bir hesapta kutu açılımı yapacağız ama hadi şimdi oyunumuza geçelim. Hemen, hemen oynayalım ki sıkılmayalım. Hadi geç efektimiz nasıl gelsin? Açıl susam, açıl. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Benim diğer bir hesabım. Şimdi otuz tane kutu var Brawl Pass'te. Şöyle. Gördüğünüz gibi bitmiyor. Ondan sonra şurada ücretsiz bekleyen bir şeyimiz varmış. Bir tane savaş kutusu. Kupa yolunda ise böyle. Buraya kadar. Şimdi yavaştan başlayalım. Hangisinden başlasam acaba? Ee, bu arada hesabımın adı Kingland. İlk şu ücretsiz kutuyu alalım. Bir yazdı. Bir yazdı ne Allah aşkına. Şimdi ise kupa yolunu bitirelim. Buraya kadar bir şey yok. Altını alalım. Boş. Yeni etkinlikler geldi. Tamam. Şimdi güç puanı alalım. Kime versem? Jessie'ye verelim. Bir şeyleri alayım. Hiçbir şey yok. Brock gelsin. Hadi gelişi çok güzel. Bu karakterlerin gelişini çok seviyorum. Şimdi ise Brawl Pass'e girelim. on tane elmas. İlk elmaslarımızı aldık. Büyük kutu sırayla atacağım hadi. Bir şey yok. Hiçbir şey yok. El Primo geldi. Hiçbir şey yok. Hadi ne olur bir şey çıksın. Mega kutuya geldik. İnşallah oradan bir şey çıkar. Hadi bak, çıkmazsa ağlarım. Çık lütfen. altı yazdı. Carl çıktı. Niyeyse iyi. Evet. Ne olur güzel şeyler ver oyun ya. İnşallah destansı ya da efsanevi çıkar. Ama inşallah. Hadi.
Şimdi omega kutuyu şundan önce açayım. Sırayı bozdum. Ee, yirmi elmas da alalım. kırk elmasımız oldu. Şimdi büyük kutu. Savaş kutusu. Çok ciddileştim hadi. Dur hatta şuradaki mega kutuyu açalım, orada da varmış. Ya beş yazdı. İnşallah Mortis çıkar hadi. Seviyesi düşük olan. Vallahi birine verelim işte. Burak'a verdim. El Primo'ya verseydik keşke. Hiçbir şey yok. Pam! Pam çıktı. Oha! Destansı çıktı. Hiçbir şey yok hadi. Bunda da bir şey ver. altı yazdı. Colette! Colette çıktı. Oh! <laughs> Colette. Colette aldım. Oh. Hemen şuradan girelim. Yeni savaşçılarımız. Colette alalım. Tek hesaplaşma atalım her zaman gibi. Of. Vur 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 vur. Gebert gebert. E niye olmadı? Ultim. Tamam, vurduk öldürdük. Colette çıktı ya. İnanamıyorum. He, doğru, yön tuşuyla kullanacakmışız. Daha yeni aldığım için karakteri bilmiyordum. Unutmuşum yani. Heh, tamam böyleymiş. Bu kadar. Hop. Çok mutluyum şu an. Şimdi şuralara, aha. Gel buraya. Gel, yakaladım seni, köşeye sıkıştım.
Ve içinden geçeriz adamın. Wow. Evet arkadaşlar, bu süper videonun da sonuna geldik. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de like atmayı dermişim. Tabii ki siz beğenirsiniz. Ve ayrıca kanalıma abone değilseniz şuradaki kırmızı butondan ve alt köşeden abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.